Meselede hemen hatırlatmasını yapalım. Çünkü bu, e, bu konuyla alakalı bir süre tartışma yapıldı. Çünkü e, işte acaba maaşlar Eylül'de mi bağlanacak gibisinden haberler yapılmıştı. E, iddialar yer alıyordu. Bu e, Bakan Bilgin'e soruldu. E, Bakan Bilgin bu konuyla ilgili cevap verdi. Dedi ki e, burada Nisan'da ve en geç Mayıs'ın ortası ve sonuna kadar maaşları bağlayacağız dedi. Hatta şöyle bir e, iddiada bulundu. bir buçuk milyon başvuru olduğunu söyledi. Onların e, maaşlarını bağlayacağız dedi. Hatta Nisan ayı içerisinde başvuranların da maaşlarını bağlayacağız ifadesini kullandı. Bugün e, Büro İş Sendikası Genel Başkanı Alay Hamza Çebi'nin bir açıklaması vardı bu konuyla alakalı. Dedi ki yani yılda dört yüz elli bin kişi emekli ediliyor. E, S G K'nın emekli ettiği top, toplam sayı bu. Hani bir iki ayda bir buçuk milyon kişi nasıl emekli edecekler diye sordu. E, şimdi size soracağım konu hani teknik olarak da işin içerisinde olduğunuz için rakamsal olarak bu mümkün müdür? Yani bir yılda, bir yılın hatta üç yıllık veriyi neredeyse çok daha üzerindeki sayıyı bir iki ayda yapılmaya çalışılacak. Nasıl olacak bu tam olarak?
Şimdi rakamlar üzerinden ben yine devam edeyim müsaade edersen değerli Murat.
Buyurun.
Ee, şimdi
Ee, Emin Bey düştü yayından, hemen bağlanacaktır. Evet, çünkü önemli bir konu, üzerinde durulması gereken bir konu. Yılda dört yüz bin, toplamda dört yüz bin emekli edilen, dört yüz elli bin emekli edilen bir noktada e, bir buçuk milyon emekli nasıl edilecek? Buyurun Emin Bey, düştünüz, bağlandınız tekrar.
Evet. Şimdi e, rakamlar üzerinden devam edelim. E, şimdi bir buçuk milyon, e, bir milyon altı yüz bini geçmişti otuz bir e, Mart tarihinde.
Hı hı.
Dolayısıyla e, toplamda iki milyon iki yüz seksen beş bindi. Bağ, e, emekli sandığının çoğu başvurusunu yapmamıştı hak ettiği halde. Bağkur'da çok az seksen dokuz bin kişi vardı hak eden. E, yani yoğun kısmı hep e, S S K üzerinden değerlendiriliyordu. E, Sayın Bakan'ın e, Haber Global'de vermiş olduğu haberde, e, röportajda otuz beş bin kişiyi biz normal standartlarda yapıyoruz. Zaten bunun kırk ya da elli bin olduğunu biz biliyorduk. Sayın Bakan da bu söylemiyle de, e, bizim doğru söylediğimizi de teyitlemiş, e, oldu. E, rakamsal boyutta aylık bazda bu kadarsa iki milyon iki yüz seksen beş bin kişi bir mil-, e, yani bir aylık veya iki, iki aylık bir dönemde nasıl emekli olacağıyla alakalı. Ha, burada Sosyal Güvenlik Kurumu'ndaki memur arkadaşlarım, kardeşlerimizin özlük hakları iyileştirildi ama tabii ki orada uzman ve yeteri kadar, e, memur personel yoktur. Ama gece gündüz, e, e, direkt canını dişine takaraktan çalışan ve duyum aldığımız e, değerli memur kardeşlerimiz de var. Burada ben sizlerin vasıtasıyla da onlara e, tekrardan teşekkür etmek istiyorum. Çünkü onlar iftar sonrası kalıyorlar, hafta sonları kalıyorlar, gece kalıyorlar. Yani bir, bir şekilde vatandaşın işini bitirmek amaçlı çalışıyorlar.
Durumun kötü olduğu ifade ediliyor.
Yani
Hatta eylemler de yapılmıştı. Konuşabiliyor musunuz? Yani burada e, iş bırakma süreçleriyle ilgili protestolar vesaire vardı ama bu durum devam ediyor mu acaba hala, biliyor musunuz?
Evet. Yani e, tam net bilgim yok. E, ama e, siz yani bir insanın yüklenebileceği e, iş kapasitesi belli. E, dolayısıyla da e, çok yoğun bir iş temposuyla karşılaşıldığı takdirde de dolayısıyla burada çeşitli psikolojik anlamda da çeşitli sıkıntılar da yaratacaktır. Ama bunu vardiya yöntemiyle veya depa-, diğer departmanlardan destek veya elektronik ortamda e, diğer e, kurumun diğer e, memurlarıyla destek anlamda ekran paylaşımı yönünde, iş paylaşımı yönünde e, şeklinde paylaşımlar olabilir. Ama iki milyon iki yüz seksen beş bin kişinin de işte on yedi Nisan veya Nisan'ın sonuna kadar veya Mayıs'a kadar bu iş bitecek diye o biraz tabii ki zor. E, onu zamana yaymak lazım ama e, çoğunluk kısmıyla ilgili e, kendileri çalıştı, özveriyle çalıştıklarını biliyorum işin açıkçası. Şimdi e, ne, nasıl e, olacak veya ne zaman e, bitecek?
Yani
E, T G R T Evet.
hı hı. Buyurun buyurun buyurun.
Buyurun.
Ben bir yandan Antalya'daki e, S G K İl Müdürü'nün açıklamalarını bulmaya çalışıyorum da çünkü onlar bir rakam paylaşmışlardı. E, beş bin dolayında bir...
Evet. T G R T Haber'in
Buyurun buyurun.
T G R T Haber'in e, cumartesi günü e, direkt Sosyal Güvenlik Kurumu üzerinden almış olduğu Ankara'da e, işte yaklaşık kırk bin dosyanın sonuçlandığı, e, İstanbul'da da elli bin, evet, e, İstanbul'da da elli bin dosyanın sonuçlandığı, yani kafadan doksan yüz bin dosyanın sonuçlandığını, e, Sayın Bakan'ın e, cumartesi veya cuma günkü e, Haber Global açıklamasında da iki yüz elli bin dosyanın sonuçlandığıyla ilgili net sayıları ben kendi kulağımla duydum.
yirmi sekiz günde toplamda.
E, yani bunun tam verisi tabii ki Sosyal Güvenlik Kurumu içerisinde belli olacaktır, biliniyordur. E, ama sayıların gidişat yönü bu yönde. İşte dosyaların içeriğine göre, iş yoğunluğuna göre e, buradaki sayılar biraz daha uzayabiliyor veya gecikebiliyor. Ama tek düze dosyalarda hepsi S S K ise onlar biraz daha hızlı sonuçlanabiliyor.
Yani aya vurduğumuzda şu anki rakamlara göre, açıklanan rakamlara göre bir ayda iki yüz elli bin emekli edildiğinde bir buçuk milyon rakamı üzerinden bakıldığında altı aya geliyor bu. Yani altı ayda bütün herkesin emekli edilmesi bekleniyor. Fakat burada şu detayı vermek lazım. E, mesai saatleri elli saatten yüz saate çıkarıldı aylık olarak. E, tabii o ne kadar etki yapar? Hani bu altı aylık süreci nasıl etkiler bilmiyorum. Benim kafama takılan, muhtemelen izleyicilerin de kafasına takılan mesele, yani iki yüz elli bin kişiyi bir ayda emekli ediyorsunuz hani Türkiye geneli, e, geriye kalan kişileri bu süreçte hangi formülle, yani nasıl emekli edecekler, onu çok anlayamadım ben. Hani bakanın açıklamasını ben de dinledim, canlı bir şekilde izledim ama yani bakan iddialı bir şey söyledi. Orada dedi ki e, Mart'la kalmadı, Nisan'da başvuranları da Mayıs'ın sonuna kadar emekli edeceğiz dedi. Yani burada e, nasıl bir sistem yapacaklar? Ek memur mu getirecekler yoksa başka bir planlarım var acaba? E, teknik olarak nasıl olacak? Size sormak istiyorum. Buyurun.
Şimdi bunun bir e, süreci var yani en başta arşivden dosyanın çekilmesi, işte tek S S K dosyası ise onların işlemleri biraz daha basit ama Bağkur varsa o Bağkur'un farklı ildeyse oradan dosyalarının çekilmesi, incelenmesi, e, kurumlar arası yazışmaları, yani bir biraz e, işin tamamen uzmanlık isteyen e, tarafı var veya kanunlarla sınırlandırılmış bazı detaylar var. O detaylar hakim uzman personel vasıtasıyla ilerlenmesi lazım. Ha, bununla ilgili e, farklı departmanlar üzerinden destekler alınabilir. Yani işin belli bir kısmını taşınabilir. O belli kısmından sonrası bu tarafta tahsis servisinde e, işlemleri sonuçlandırılabilir şeklinde çeşitli alternatifler de olabilir. Ha, elektronik ortamda bazı şeyler düzeltilebilir. E, işte avans e, emekli maaşı dediğimiz bir olay var. doksan gün içerisinde bağlanmazsa e, durumu var.
Hı hı.
O doksan günü minimize edebilirler. Yani kırk beş güne indirebilirler, elli güne indirilir. Denir ki işte elli gün içerisinde e, emekli maaşı bağlanmayanlara avans çekme hakkı veya altmış gün içerisinde bağlanmayanlara avans çekme hakkı şeklinde sigortanın isteğine değil de direkt şey, kanun nezdinde çıkarılır, herkese verilebilir. Başvuru yapanlara, işte şu kadar günü olanlara, şöyle şartları sağlayanlara verilebilir şeklinde de denebilir. Yani orada mutlaka bir e, yine bütçeden bir kaynak şeklinde payda edilebilir şeklinde de bir e, durum olabilir. Yani tamamen e, bekleyip göreceğiz o kısmını.
Peki.